Sabredenlerle etmeyenler, sabreden mücahitlerle mücahit olmayan ve sabretmeyenler birbirinden ayrılmadan, imtihana tabi tutularak ayrılmadan cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz diyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki siz defaatla eleneceksiniz. Ehli dünya size musallat olacak, eleneceksiniz. Ehli küfür musallat olacak, eleneceksiniz. Hastalıklar musallat olacak, eleneceksiniz. İkbal karşınıza çıkacak. Belki hizmet ederseniz ondan mahrum kalacaksınız. Sizi ikbalden edecekler. Makam karşınıza çıkacak. Dine sahip çıkarsanız belki ondan mahrum edecekler. Siz dini duygu ve dini düşüncenizi ifade ettiğiniz zaman bir kısım makamlara getirilemeyeceksiniz. Ama her şeye rağmen, her şeye rağmen Allah diyecek, yolunuza devam edeceksiniz. Musibetler karşısında eğilmeyecek, serfiru etmeyeceksiniz. Irgalanacak, yerinizden yurdunuzdan edilecek, belalarla iflahınız sökülecek. Fakat yılgınlık göstermeyeceksiniz. Her şey bitecek. Bir adım atacak takatınız, imkanınız kalmayacak. Şartlar aleyhinizde cereyan edecek. Zaman aleyhinizde akacak. Fakat yese düşmeyecek, pes etmeyecek, dimdik duracak. Avazınız çıktığı kadar Allah diyeceksiniz.